Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stitch Labubu yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Hüma'nın da dediği gibi stitich Labubu yapıyoruz. Arkadaşlar bunu internetten gördüm açıkçası. Ben çok da hoşuma gitti. Ee, siz de squishy videolarını çok beğeniyorsunuz. Ondan dolayı neden olmasın dedik. Değil mi Hümanur?
Evet.
Sizler için çekelim dedik ve de Hümanur çok seviyor zaten. Ee, arkadaşlar yine biz bir önceki videomuzda olduğu gibi e, renk kartelası hazırladık. Sizler için de paylaşacağız. Ben bunu önden böyle çizimini yaptım. E, çünkü biraz uzun sürüyor çizimi. Sizlerle de paylaşacağım ama nasıl çizdiğimi birazdan. Şimdi telefonumu sabitleyip geliyorum. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu şekilde kameramı sabitledim, geldim. Ee, bakın şu şekilde Labubu'nun gözlerini şu şekilde çiziyoruz. Bu şekilde. Bunun hemen altına gözlerini çizelim. Bu biraz sinirli bir Labubu. Şöyle hemen çizdik. Bunun bir de şuradan göz bebeklerini şöyle çizelim. Artık bunları öğrendiniz zaten. Şöyle bakma oranlarını çiziyoruz. Kocaman ağzını çizdik. Bakın hemen oluşmaya başladı zaten. Biraz bunu bastırarak çizdim ama olsun. Bayağı bol dişli bir labubu. Şurada üçgen burnunu çizelim. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi e, Hümanur neydi bu <laughs> ismi? Stick.
Labubu Stitch.
Labubu Stitch. Tamam, bu Stitch'in yüzünü çizelim arkadaşlar. Ben bunu söyleyemiyorum ismini de çok. Hümanur güzel söylüyor. Şimdi bu Stitch'in de gözlerini şu şekilde yaptık. Bakın bu şekilde de gözleri. Sonra bunun da kocaman bir burnu var ortada böyle. Şu şekilde burnu var. Bunu biraz ben düzgün çizemedim galiba ya. Dur burnunu düzeltelim Hümanur. Önce burnunu çizeyim hatta daha güzel olur.
Burnunun üçgen gelmiyor, yuvarlak geliyor.
Tamam. Şöyle hemen hemen baştan alıyorum. Burnunu ucu şöyle yuvarlak geliyor. Şu şekilde. Şimdi daha iyi oldu. Bakın. Bu şekilde. Şimdi bunun etrafından gözlerinin şu büyük kısmını çizeceğiz. Şöyle. Şu şekilde de diğer taraftan çizdik. Bence güzel oldu bu sefer. Şimdi bunun iç siyah kısmı da bayağı büyük. Şöyle, şöyle yamuk geliyor bunun. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun da gözlerinin, göz bebeklerini şöyle çizelim. Heh. Bu şekilde oldu. Bakın gövdesi de şu şekilde çizdik. Yine labubu kafası şeklinde çizip Şöyle eğim vererek çizdim arkadaşlar. Şuralar hep böyle şu şekilde hiza aldım, çizdim. Şu şekilde hizaladım. Bu şekilde. Yani bu kulağı çizdikten sonra buraya hizaladım. Buradan çizdim. Şuradan şu ucuna denk getirdim. Bu şekilde çizimlerim denk gelsin diye bu şekilde yaptım. Gayet de güzel oldu. Başarılı oldu bence. Sadece tek sebebi çizmememin burada uzun sürüyor çizim. Sizlere de kolaylık olsun diye aynı zamanda. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi biz bunu bir güzel boyayalım. Hep beraber. Hümanur renk kartelamızı ver anneciğim. Çizme oraya bir şey. Ne yaptım bu arada? Niye böyle bir şey yaptım? Buraya yazı yazmıştım ya ben.
Görmedim.
Arkadaşlar yine biz marker kullanacağız. Markerlardan da şöyle renk kartelası çıkardık sizler için yine. Çünkü biliyorsunuz markerlarda çok fazla renk var. Şu şekilde. Yani bu renklerin içinde şimdi size seçip tek tek göstereceğimize şöyle renk kartelamızı oluşturduk. Çünkü bu her yerde aynı standart renk tonları olarak veriliyor. Bu renklerin aynısını birebir size de markerlar varsa kullanırsınız. Yoksa da farklı kalemlerde zaten tek farklı bazı renkler oluyor. Onları kullanırsınız. Şimdi şöyle yapıyoruz. Hümanur nasıl yapalım? Önce e, lacivert kısımlarını boyayalım. Ya da pembe kısımlarını boyayalım.
Bence de.
Açık renkleri.
Bence de.
Açıktan koyuya gidelim değil mi?
Evet.
Öyle yapalım. O zaman ten renginden başlayalım. yüz yedi. Arkadaşlar şöyle yüz yediyi aldım. Şöyle bakın her yerinden şöyle dişlerini hariç. Bu arada o kadar güzel boyuyor ki renkleri, yani çok güzel yayıyor renkleri. Aa, alttakinin rengi mi çıktı mı? Evet, altını bir şöyle çevireyim ben ya. Dur. Şu tarafını kullanayım. Pembenin rengi çıktı arkadaşlar biraz ama bir şey olmaz. Bir önceki boyamalardan kalma. Anneciğim ya biraz renk çıktı ama olsun, yapacak bir şey yok.
Olsun artık yani.
Evet. Bu arada Hümanur hala hasta. Yani hasta derken alerjik. Geçecek. Şu şekilde hepsini boyuyoruz. Şimdi yüzünü bu rengini boyadık. Bir de bunun ayak içleri. Ayak içlerini çizmemişiz mesela arkadaşlar. Ayak içlerini de çizelim biz bunların. Şöyle. Ayak içleri de yine aynı şekilde. Şöyle biraz düzgün değil zaten bunların ayak içleri bu arada.
Bu şekilde. Şimdi ayak içlerini boyuyoruz. Ve de ellerini boyayacağız. Hümanur, sen niye konuşmuyorsun hiç anneciğim?
Efendim. Arkadaşlar bu arada birinci sınıfa ve ikinci sınıfa başlayanlar yorumlara yazsın. Ben ikinci sınıfa başladım.
Evet, Hümanur ikinci sınıfa geçti. İkinci sınıfa geçen arkadaşlarımız var mı aramızda? Yorumlarda yazın bakalım. Şimdi şöyle pembe renkle kulaklarını boyayalım. Pembe de yüz kırk yediyi kullanacağız arkadaşlar şu şekilde. Çok güzel akıyor. Bakın kalemler çok güzel. Şöyle hızlı bir şekilde renkler birbirine güzelce geçiyor. Hızlıca boyuyoruz. Hümanur, sen boyamak ister misin?
Evet.
Hemen Hümanur'a verelim. Hümanur boyasın. Anneciğim taşırmadan güzelce lacivert kısımlarını boya, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım, Hümanur'a devrettim arkadaşlar. Boya bakalım. Nasıl boyuyorsun anneciğim?
Şu şekilde.
Tamam. Pembe yerine taşırma, tamam mı? Lütfen.
Tamam.
Düzgün boya. Bak.
Pembe taşsa da bir şey olmaz.
Ay, dışına taşsa sorun değil ama pembe kısmına taşırma bak.
Evet.
O kısımları ince uçla boyayabilirdin.
Tamam.
O kısımları ince uçla boya Hümacığım. Bak öyle boyanmaz.
Aa,
Öyle boya yapılmaz. Boya yaparken şöyle bir kere bir çizgilerini belirle. Böyle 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 boyayamazsın. Doğru bir teknik değil. Bak gördün mü? Böyle yapıp içini şöyle şöyle böyle böyle değil. Kalemini kaldırmadan şöyle güzelce boyayacaksın, tamam mı?
tamam.
Yani o şekilde boyama yaptığın zaman düzgün bir sonuç elde etmezsin. Hadi bakalım. Evet, devam et Hümanur.
İnşallah güzel olur.
Olacak. Şöyle arkadaşlar bu kısmı komple maviye boyayıp gelelim biz. Şu kısım komple mavi olacak. Arkadaşlar şimdi bunu da boyadım. Bakın bu şekilde oldu. Bitti burası, tamam mı? Bunun e, şu şekilde yapacağız. Geri kalan kısmını da beraber boyayalım renklerini. E, gövdesini de yetmiş dört numarayla boyadım. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Netlemedi. Ama yetmiş dört. yetmiş dört ile boyadık. Bunlarla da boyadık. Şimdi e, şu burnunun rengiydi sanırım. Evet. Şuradaki burun rengi biraz daha koyu. Bakın şöyle belli oluyor zaten renk oradan.
Burnunu da boyadık. Bu da altmış iki numara. Şöyle altmış iki numarayla boyadık. Ee, sonra da göz kısımlarına geldik. Şu, şu kısımlar var ya arkadaşlar. Bu kısımlarla şu gövdedeki açık kalan kısım aynı renk. Bunları da aynı renge boyayacağız.
Anne.
Efendim anneciğim.
Şurayı ben boyayabilir miyim?
Tabii ki boyayabilirsin. Al boya. Hadi bakalım. Hümanur boyayacakmış arkadaşlar. Güzelce. Nasıl yapıyorduk? Aferin sana. Böyle böyle öğreneceksin. Ne yapıyorduk? Kalemimizi kaldırmadan çok. Tamam. Güzel oldu. Bak. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi kalan yerleri de tamamladığımız zaman squish'imizin bitiş aşamasına geçeceğiz. Yani en güzel kısmı bantlama ve içini doldurma.
Evet.
Değil mi Hümanur?
Evet.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Başka bir yeri kalmadı zaten. Bir tek labubunun burnu kaldı. Onu da şöyle turuncuyla boyayalım. Turuncu ya da zaten kırmızı tonlarında oluyor.
Anne.
Efendim.
Burası da bir de kırmızı bir kalp çizebilir miyiz?
Çizelim mi? Olur mu öyle?
Olur bence.
Tamam, olursa çizelim.
Kırmızı rengini ayarlayayım ben.
Neden olmasın? Oluyorsa çizelim. Yalnız siyahın bu tarafı neden boyamıyor ya? Arkadaşlar bu kalemler daha yeni.
Evet arkadaşlar. Daha doğrusu hiç kullanılmadı bir de.
Evet, daha doğrusu hiç kullanılmadı. Bir kere ya kullanıldı ya kullanılmadı ya. En son işte e, neydi? Kapibara videosunda kullandık. Orada da yine.
Bitmişti.
Evet. Şu.
Arkadaşlar bir de biz bunları kullandık ama sadece bir çizgi attık. O da renk sıralaması zaten.
Aynen. Şöyle bakın, çizgilerini çizdikçe daha güzel ortaya çıkıyor. Şimdi şu çizgileri de bitirelim. Gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü?
Arkadaşlar şimdi
Etrafını her yerini siyahla dönünce güzel oldu.
evet,
Hümacığım kameramı oynattın.
özür dilerim.
Tamam, şimdi kalp mi istiyordun sen?
Evet.
Tamam, kalp yapalım bir tane de. Hümanur için ortasına bir tane kalp yapıyoruz arkadaşlar. Bu pembe ama Hüma, kırmızı değil ki.
Kırmızı değil mi?
Kırmızı değil anneciğim. Ver bakayım, bu turuncu bu da. Pembe bu kız. Red diyor bu, kırmızı üç numara olan.
Şöyle iyi mi Hüma?
İyi, güzel.
Ay çok güzel oldu, evet. Bakın Hümanur'un istediği kalbi de yaptık. Şöyle. Bunu da etrafını siyahla geçelim.
Aa, açık kapağı açık kalmış.
Tamam, kapatalım anneciğim. Bakın kalbi de var. Hem labubu hem stitich hem kalbi var. Şimdi bunu bir güzel bantlıyoruz. Aynı şekilde arka tarafını da bantlayacağız. Bir tane sayfa. İkisini beraber birleştireceğiz sonra. Yanlardan bantlayacağız. Her zamanki sistem arkadaşlar. Şunu şöyle azıcık çevireyim. Siz de şöyle rahat görün. Şöyle mi çevirsem? Heh, böyle daha rahat göreceksiniz galiba. Evet. Bakın şöyle düzgünce pürüzsüzce yapıştırıyoruz. Bunları bu şekilde yapıştırıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi ikisini de bantladım geldim. Bakın şu şekilde. Bunu da düz bantladım sadece. Şimdi biz squishy yaparken bir tarafını yapıyoruz ama siz isterseniz iki taraflı da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey bu. Ama biz genelde tek taraf yapıyoruz. Hani hem boyaya fazla harcamıyoruz hem de fazla uğraşmıyoruz. Hümanur böyle çok sevdiği için bu şekil yapıyoruz squishy'leri. Kendisi de bu şekil yapıyor yani. Şimdi böyle iki sayfa ayrı ayrı olduğu zaman hani keserken e, zorlamasın bizi, kaymasın diye arkadaşlar şöyle bir tane bant, çift taraflı bant yapıyoruz. Bir yerden tutturuyoruz. Hiç sıkıntı değil nereden tutturdunuz. Yeter ki şöyle birbirine denk gelsin sayfalar ve kaymasın. Şu şekilde. Bunu ikisini birlikte böyle daha rahat kesiyoruz. Şimdi bunun her yerini normal squishy'lerde yaptığımız gibi yine şöyle birazcık kameramı kaldırayım yukarı şöyle gözüksün. Heh. Daha net oldu. Şu şekilde yine her yerinden güzelce keseceğiz. Hümanur, heyecanlı mısın bunun için?
Efendim. Heyecanlıyım.
Bu kadar büyük ilk defa yaptık. Arkadaşlar dev squishy de yapalım mı? Daha büyük squishy'ler ister misiniz? Daha büyük squishy'ler yapmamızı istiyorsanız yazın bize. Bu tarz videoların devamını da istiyorsanız kanalımıza abone olun. Like atın ve C videolarımızı sürekli takip edebilirsiniz.
Şimdi her yerini bitirdik. Evet arkadaşlar bakın. Çok güzel oldu ya. Gerçekten çok beğendim ben bunu. Şimdi çöplerimizi al- alalım şuradan.
Bence de.
Bütün fazlalık eşyalarımızı kaldıralım.
Bu la bu bu la bu bu.
Şimdi ver bakalım bana Hüma. Şimdi bantlama işlemine geçtik. Şöyle bantlarımızı İsterseniz para bandıyla da yapabilirsiniz. Biz koli bandıyla çoğunlukla yapıyoruz. Para bandıyla da yapıyoruz öyle ara ara. Ama koli bandı daha sağlam tutuyor. E, para bandı da böyle daha rahat yapıştırmanızı sağlıyor. Bakın şöyle komple yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın mesela şu şekilde şurasına koydum diyelim, değil mi? Bakın burası parçalı bir bölüm. O yüzden şu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Parça parça böyle köşeli gittiği zaman daha güzel oluyor. Bakın bu şekilde. Şimdi kulaklarını yapıştıralım. Hümanur sabretmiyor. <laughs> Çok mu sevdin?
Evet. Çok güzel.
Anneciğim biraz canlan.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar uykusu geldi Hümanur'un. Bakın şu şekilde bantlıyorum her yerinden. Buralar çok rahat bantlanıyor zaten. Şöyle fazlalık olursa da kesebilirsiniz. Hiç problem olmuyor kesimlerde. Şu, şu, şunları alsana Hüma elimden. Arkadaşlar ben bunun etrafında bir komple bantlayayım. Sadece bir yerde açıklık bırakacağım, geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar bir de şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bu kulaklar uzun ya. Bu kulakların içini doldurarak gitmemiz lazım. Yoksa sonradan bir yerlerden zorlanılıyor doldururken bu tarz olanlar. Yani eğer e, ben böyle yapıyorum yani. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde kulağın içini doldurdum buradan. Şuradan da tekrar bantlayacağım.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bitmeye başladı.
Az kaldı. Hümanur da heyecanla bunu bekliyor. Şöyle yavaş yavaş olmaya başladı.
Arkadaşlar dediğim gibi ilk defa bu kadar büyüklükte bir squish'im olacak.
Evet arkadaşlar, o yüzden heyecanla bekliyor. Uykusu geldi ama ısrarla bekliyor. <laughs> Şu şekilde bakın. Şimdiden şekil almaya başladı. Çok güzel oluyor. Bakalım elyaflı nasıl olacak bu arada. İlk defa elyaflı yapıyoruz uzun bir aradan sonra. Çünkü Hümanur normalde poşet ses çıkartanları seviyor ama biraz değişiklik olsun dedik artık. Elyaf koyalım dedik. Şöyle bantlarımızı parça parça bantlayalım. Şimdi buraları da bantlayıp geliyorum yine. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. İçine doldurmaya başladık şimdi. Yanlarını bantladık. Şöyle içini elyafla dolduralım arkadaşlar.
Arkadaşlar bence çok güzel oldu.
Evet, bence de çok güzel oldu. Çizimi de çok güzel oldu.
Evet.
Bitmiş halde çok güzel olacak. Bakın şöyle elyafı güzelce yayıyoruz. Ben de sanırım galiba poşetimi çok seviyorum. Poşet daha güzel oluyor galiba.
Bence de.
Sesli. Bu seferlik böyle deneyelim dedik ama. Şu şekilde doldurduk. Heh. Bu tarafını da dolduralım. Evet, bakın doldukça güzelleşti. Heh, oldu Hüma. Şimdi yavaş yavaş şekillendi arkadaşlar. Şimdi bunu da şu gövdeye yayacağız. Şöyle ayak kısımlarına. Ay ne kadar tatlı oldu Hüma.
Gerçekten.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel oldu. Altını yapayım Hüma, ver. Kapatmadım altında. Alt kısmını da kapatayım şöyle. Şöyle alt kısmını da kapatalım. Hemen. Şöyle bant kısımlarını şöyle bunu bölmemiz lazım. Şöyle böldükten sonra şekilde ayağı da oluştu. Bu tarafını da kapatalım. Arkadaşlar şu kısmını şöyle parça parça kapattık ve de bitti.
Çok güzel. Benim bu.
Göster bakalım arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar dünyanın en güzel squishy'si.
Evet, bakar mısınız? Çok güzel oldu. Arkadaşlar çok tatlı oldu.
Evet.
Evet Hümanur.
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmuyorsunuz.
Evet arkadaşlar unutmayın. Abone olun kanalımıza. Videolarımızı izleyin lütfen.
Evet.